Arkadaşlar merhaba. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk üç maddesi hukuk tekniği açısından, anayasa tekniği açısından nasıl değiştirilebilir? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın dördüncü maddesinde anayasanın ilk üç maddesinin değiştirilemeyeceği, değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceği düzenlenmiştir. Ama bu dördüncü maddede dördüncü maddenin kendisi değiştirilemez demiyor. İlk üç madde değiştirilemez ama dört değiştirilebilir. İlk üç maddeyi nasıl değiştirilebilir? İlk önce dördüncü madde değiştirilebilir. Dördüncü madde değiştirilemez diye bir hüküm olmadığı için ilk önce dördüncü madde değiştirilir. Dördüncü madde değiştirildikten sonra da ilk üç madde değiştirilebilir. Hukuk tekniği açısından, anayasa tekniği açısından durum böyledir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.